İlgi çok çok iyi. Özellikle kış merkezlerine olan ilgi çok iyi. Şu anda rezervasyonlar yüzde seksen, sekseni geçmiş vaziyette. yüzde yüz civarında doluluğumuz olacak. Bu sene pandemiden dolayı biraz bir gevşeme var ama tabii biz şeyleri maske, mesafe ve hijyen konusunda asla taviz vermek yok. Bu şekilde bir başlangıç yapıyoruz. on yedisinde Kartalkaya'daki tüm otelci arkadaşlar otelleri açtık. Misafirlerin ilgisi son derece güzel. Bir metre civarında kar var. Çok çok iyi. Son senelerin en güzel karı bu sene yağdı. Tüm pistlerin tamamında kar yağışı mükemmel. Bölge ulaşım kolaylığından dolayı bir ulaşım kolaylığı, bir de böyle hani son senelerde böyle bir kar doğa manzarası yoktu. Yani bunu e, tatil yapmayı düşünen misafirlerimizin değer, değerlendirmeleri lazım. Ama şimdilik biz programlarımızı yaptık. E, gece on ikiye kadar e, her otel kendi anlaştığı gruplarla müzik eğlencesini yapacak.
Bolu'nun en çok takip edilen haber sitesi biz bolulular nokta com'a gelin, Bolu'dan haberiniz olsun. Son dakika gelişmeleri, en sıcak haberler ve güncel detaylar biz bolulular nokta com'da. Bolu'dan haberiniz olsun.